Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yılbaşı hediyesini alacağız ve içerikte herhangi bir değişiklik var mı ona bakacağız. Aynı zamanda sizlerle paylaşacağım farklı bir durum daha var. Ee, yani sezon aslında sadece bu rolantide gitmeyecek, farklı şeyler de olacak. Onu en azından görmüş olduk. Güzel bir haber bu bizim için. Aslında bizim ilk hedefimiz neydi? Daha önceden alamadığımız bardır, işte mangaldır veya işte çok çok eskiden e, olan geyik dekoru vardı mesela. Basketbol potası vardı, işte adam e, stilleri vardı, üzerine kıyafet giydirebiliyordun heykel şeklinde mükemmel dekorlar vardı. E, bariz e, alamadığımız, böyle alamayacağımız da mükemmel e, motorlar vardı. Çanta desenleri vardı. E, kostümler vardı tabii ki. Bunlar için e, geriye dönük bir alma şansı olur mu? Çünkü genelde yılbaşı sezonlarında biliyorsunuz oluyor. Önceki sezonda bir sürü işte geçmişe yönelik motor alabildik, çanta alabildik. Bunda da umarım öyle şeyler olur diye bekliyoruz. E, sezon bu şekilde devam etmeyecek, en azından e, belki ikinci, üçüncü haftasında farklı durumlarda olacak abi. Şimdi öncelikle geçelim şu hediye olayına. E, inbox kutunuza hepinizin bir hediye geldi arkadaşlar. Şuradan bakalım. Yılbaşı hediyesi otuz gün süre içerisinde bunu alabilirsiniz. Bakalım içinde neler varmış. Çok merak ediyorum. Bir tane ee, şey var. Ben zaten ya çanta deseni olur dedim. Bir tane don vermişler. Oğlum bu ne böyle ya? Kötü. Hiç beğenmedim. Bir tane skarımız var. Bir tane diriltici. iki yüz şişe kapağı. üç tane kuru mama. üç tane de közlenmiş şimdi. Oğlum bu muydu ya? Bunlar bizi herhalde yine kandıracaklar be başkan. Tamam aldık. Ee, bir şunu bir deneyelim. Yeni iç çamaşırı. Oğlum kötü ama ya. Mesela geçen sene karlı olanı verdi herhalde diye hatırlıyorum. Yanlış hatırlamıyorsam o çok çok daha iyiydi. Ya bir çanta deseni verirsin daha güzel. Bir motor deseni verebilirsin işte kızak şeklinde mesela. Ya da bir e, kostüm verirsin, daha güzel bir kostüm. Yine benim tahminim bu şekildeydi. Sizlere birkaç videoda söyledim. Genelde hani üç tane viski, işte üç tane hindi böyle e, şeyler veriyorlar diye. Ama bu yakışmadı yine. Abi bu yakışmadı gerçekten. Ee, yani ben şu anda hiç hoşnut değilim ya. Nedir bu? Zaten şu şeyi de sona sakladınız, iyice e, bir şey bastı. Yani bu sezon bu şekilde devam ederse gördüğüm en kötü sezonlardan biri olabilir. Yani çünkü beklenti yüksek yılbaşı için, e, sezonda hiçbir şey yok. Abi bu da bu şekilde e, saçma bir iç çamaşırı ya. Hiç beğenmedim bunu. Pazar malı oğlum bu ne böyle ya? Bu da pazar malları da bazısı iyi olur yani de. Desen olarak genelde kötü olurlar ya. Şimdi ben şuna geçerim abi. Yılbaşı da daha önceden şunu vermişti. Bende yok tabii ki, hesap silindiği için. Ee, ama yapacak bir şey yok. Şimdi gelelim şu diğer meseleye. Arkadaşlar bir yenilik var demiştim. Bu arada videonun başında ses muhtemelen problemli oldu. Çünkü mikrofonu takmamışım. Zaten ışığından da anlamışsınızdır abi. Şuradan bir kıyafetimizi giyelim. Şimdi arkadaşlar bir görselimiz var. Hemen onu ekrana vereceğim.
Şu şekilde mükemmel bir göz. Oğlum arkada ne oluyor ya yine? Allah Allah. Bunlar da hep böyle bir, bir şey gösterirken geliyor. Abi görsel benim çok hoşuma gitti. Yani bu lokasyon neresiyse mükemmel bir lokasyon. Ortadan nehir geçiyor. Bir tane ada tarzında bir şey var. Adanın ortasında chest var. Ee, işte sağ tarafta taşlardan adaya geçilebilir herhalde chest olduğuna göre. Ya da e, botla mı geçeceğiz? Ne olacak? Gerçekten hiç merak ediyorum. Ee, bir tane araba ağaca çarpmış durumda. İşte aşağıda kamp alanı var. Ee, plaj gibi bir yer var. Şezlonglar falan var. Mükemmel bir atmosfer gerçekten. Bir tane de solda köprümüz var. Abi burada önemli olan aslında bir soru işaretimiz var. Bakın sağ tarafta bir ok ve e, soru işareti var. E, şu taşlı alanı gösteriyor. Taşlı alanda bir şeyler olabilir, bir hazine olabilir, e, aradığımız bir şey bulabiliriz. Bakacağız ona da sizlerle birlikte ilerleyen zamanlarda arkadaşlar. Bu tarz bilgileri kaçırmamak için mutlaka kanalı takip etmeniz gerekiyor. Bununla alakalı bir de e, sizlere paylaşmak istediğim e, metin var abi. Onu da sizlere hemen paylaşayım. Bir hafta sonu geçirmek için ne kadar harika bir yer değil mi diyor. Gerçi Crystal Lake kampı için de aynı şey söyleniyordu diyor. Orada da e, sonu hüsranla bitti <laughs> diyor. Yani burası da e, çok da böyle tatil yeri gibi bir yer olmayabilir. Zaten birkaç arabanın kaza yaptığını falan da görüyoruz. Hep birlikte göreceğiz abi. Kanalı takip etmeye devam ederseniz bu tarz bilgileri önceden almaya başlarsınız abi. Şimdi gidelim e, şu bir şeye bakacağım. Ee, barı falan bir kontrol edelim, tamam mı? Bir yenilik var mı? Bir durum var mı? Onlara bakarız. Motoruma atlayayım. Şu yakıtını da koyayım. Ha, yakıtı bayağı varmış ya. Silah da burada varmış oğlum. Silah yönünden aslında harcanacak da çok bir e, durumu yok. Robonik falan da silahsız kesilebiliyor abi. Zor diyebileceğiniz. Yani herhangi bir şey yok. Silah harcamadan yapabileceğiniz bir sezon arkadaşlar. E, ama ödül açısından da normal sezonlardan hiçbir farkı olmamış. Yani e, oysa ki bundan birkaç önceki sezon çok çok daha fazla ödüllüydü. E, normal sezondan kastım bundan beş altı sezon önce hep böyle şeyler olurdu. Hiçbir yenilik olmazdı. Sadece üç beş bir şey gelir. E, sonra giderdi. Ona rağmen kötü olmuş ya. Bara gidelim mi? Barda bir değişiklik var mı? Fabrikada zaten herhangi bir değişiklik yoktur. Belki barda bir lokasyon açılma durumu olmuştur. Ona bakmış oluruz. Bu arada videolara daha fazla like ve yorum demek daha da fazla video demek arkadaşlar. Sizlerden o yüzden e, kanala yorum ve like'larınızı bekliyorum. Özellikle kemik kadrodan, aynı zamanda farklı tarzda oyunlar da gelecek ve cumartesi çarşamba günleri Twitch'te de yayınlarımız oluyor. Bak bir konser var. Kral. Şunları bir doldurayım abi ben. Ha, renkli de bitti. Ee, bir tane kaldı. Mavi. Abi konser var. Konserde size bir göstermiş olayım. Bu sefer müzik açık. Oo güzel ha. Telif yemeyiz inşallah.
Abi ben de şöyle ortama ayak uydurayım var ya. Abi çalmaya devam ederseniz. Bunlar daha e, şey öncesi, yılbaşı öncesi e, provalar. Ama çalmıyorsunuz abi. Üzdünüz beni şu anda. Tekrar çalarlarsa gideriz. Bir bakalım arka kısım, benim şuralardan bir ümidim var burada bir şey açılır diye ama henüz maalesef. Kapıları bir kontrol edelim, yoklayalım her zaman. Abi şu geyik olayı var ya, şu geyik. E, bunu istiyorum ben yani. Bu çok güzel bir e, dekor. Aa, başladı. Hesabıma bir bire daha yaz. Bunlar da hep tartışıyor yani. Dayı ben gelince hep müziği biz de oynayamıyoruz. Ne yapalım? Belki böyle bir şey çıkabilir ya ilerleyen zamanlarda. El sallama falan durumumuz var ya. Orada ee, yapılabilir abi. Tamamdır. E, panoya da bakalım. Ne var ne yok. Abi hiçbir değişiklik yok. Ödül alındı, ödül alındı diyor. Tamam. Çam ağacını da üç yaparsak da muhtemelen buradan artık iki yerine üç ödül alacağız. Ben çok kasmadım yine. Mesela beyaz boyam da çok fazla var ama e, lastik de değil de katana'ya gider ya. Katana dursun. Oğlum niye buraya veriyorsun? Inbox'a gelmiyor mu bunlar? Ha, beyaz boya almadım ben. Tamam ya, beyaz boyayı bir anda aldım zannettim. Tamam. Abi bayağı müzik var yalnız burada. Ha, görevlerim yenilendi. Bir de onlara bakayım son olarak. Farklı bir e, görev verebilme ihtimali var diye düşünüyorum. Bir bakalım. Ha, Kireç Tepesi. Ha, tamam. Herhangi bir şey yok abi şimdilik. Burada da e, birkaç görevimiz kaldı. Arkadaşlar e, durum şu an için bu şekilde. Yenilik olduğunda sizlere bilgi vereceğim. Bu arada cumartesi günü, yani bugün saat dokuzda e, canlı yayınımız var. Twitch'te hepinizi bekliyorum. Sezon premiumu e, veriyoruz bazen yayınlarda. Sizler de gelip sezon premiumu da kazanabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.